İnvt GD20 cihazımızda butonla start verme ve pot ile hız ayarı yapmayı göstereceğiz. Öncelikle potumuzu şöyle gösterelim. Karşıdaki beyaz kablo, ortadaki yeşil ve sarı kablo. Beyaz olan kablomuzu artı 10 volt, yeşil olan kablomuzu analog input 2 ve sarı olan kablomuzu burada COM ucuna bağlamamız gerekiyor. Butonumuzun da S1 ve 24 volt ucuna bağlamamız yeterli. Şimdi parametrelere girip P00.01 parametresini 1 yaparak start kaynağımızı terminal ucumuza vermiş oluyoruz. Sonra P00 öncelikle 07 parametresine girip, pardon, çift 0 07 parametresine girip bunu 3 yaparak AI2 şeyimizi boşalmamız gerekiyor. Sonra tekrar P0006'ya girerek bunu 2 yaparak referansımızı pota vermiş oluyoruz. Göstermiş olalım. Şöyle potumuz en sağda. Çevirdikçe hızımızın düştüğünü göreceksiniz. Şu an durmuş halde. Butonumuzu da çevirerek start vermiş olacağız. Buradan da hızını hızlı bir şekilde ayarlamış olduk.